Ve culet liyel ardı mesciden ve tahura. Yeryüzü bana mescit yapıldı. Resulullah'ımız mübarek ayağını dünyaya basınca yeryüzü efendim toprak su gibi teyemmümle temizleyici oldu Resulullah'ımızın şerefine. Ve culiyet ümmeti hayrül ümmem. Ümmetim en hayırlı ümmet oldu. Ve otutu şefaat hakkı bana verildi. Kıyamet günü peygamberlere dahi şefaat edecek. Yani orada hesap başlayacak. Ve kânen uzun bir meseledir. Bundan hepsine uzun uzun bab açmak gerekir. Ve kânen nebiyyü vasfile kavmi hassa. Peygamberler kendi bölgesi, mesela İbrahim Aleyhisselam Şam tarafındaydı. İsmail Aleyhisselam Mekke'deydi. Lut Aleyhisselam o Kudüs tarafındaydı. Bak aynı dönem peygamberleri, mesela Musa Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam aynı dönem, Harun Aleyhisselam aynı dönemde farklı yerlerde peygamberlik yapıyorlar. Peki ben ise diyor Resulullah Efendimiz bütün efendim kavmi hasaten bu'istu ilen nasi ammeten, bütün insanlığa ben peygamber oldum. Utitu seb'alf min ümmeti. Bu acayip bir hadis. Allah bana 70.000 kişi verdi. Bunlar sualsiz cennete girecekler. Ya 70.000 zaten şehitler, sabi çocuklar, sahabeler 70.000'i hemen doldurur. Bir gayri hesap, hesapsız 70.000. Sahabe ağladı. Ya Resulallah bu nasıl olacak? Ve vucuhum kel kamer leyletel bedri. Yüzleri dolunay gibi olacak bunların. Rabbim bizi onlardan eylesin. Ve kulubum ala kalbi raculun vahid. Kalpleri tek bir kalp gibi. Her daim söylediğim bir şey. Yani biz Allah'a taparız. Resulullah Efendimiz'e ittiba ederiz. Ahkam-ı dine uyarız. Birbirimizi Allah için severiz. Bir Müslümanın kalbinde dinine, inancına ve bir Müslümana karşı kini varsa bu adamın dini yoktur. Müslüman Müslümana kin tutmaz. Din düşmanıyla efendim Allah'a peygambere sırt çevirmiş bir yapıyla bir arada olması mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Yani İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki el İslamu vel kufur, İslam ve küfür ziddan, birbirinin zıddıdır. La yeçtemani ila kıyamet sa'a, kıyamete kadar bir araya getiremezsin. Ve yazazu ahadima, birini yücelttiğin zaman İslam'ı ve Müslümanı sevdin. Müstelzimun li izlallahar, diğerine sırtını çevirdin. Yani eğer adam İslam dairesinin dışındaki efendim din, vatan, mukaddesata aykırı. Yani bu adam Müslüman değil veya İslam dairesinde yapısı yok. Bu adamla beraber iş yapıyor veya onu seviyor, onu destekliyor. O zaman nasıl oluyor bu? Terazinin hangi tarafındasın? Hangi tarafındasın? Yani onun sağında mısın, solunda mısın? Bakacaksın buna. Şimdi 70 elf, 70.000 kişi sualsiz cennete gidecek diyor. Yüzleri dolunay gibi. Kulubum ala kalbi vahid. Tek bir kalp gibidir.
Tek bir kalp, birbirini severler. Festezettu Rabbi, Rabbimden istedim Azze ve Celle. Fezadeni ma'a kulli vahid, her bir kişiye seb'ine elf, 70.000 kişi Mevla Teala bağışladı. Demek ki bir 70.000 kişi var. Allah'ın en çok sevdikleri. O 70.000 her bir kişiye Mevla 70.000 kişi bağışlıyor. Bu Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde çok mühim hadis, yani sahih bir hadis-i şeriftir. Bu Ebu Bekir Sıddık'tan rivayet edilmiş. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Bir kişiye Mevla 70.000 kişi bağışlıyor ve bu şekilde de 7 kere 7 49, 5 milyar civarında sualsiz cennete gidecek var. Yani 5 milyar rakamı da ta Resulullah'ımızdan itibaren 1400 senenin içerisinde 100 binlerle 200 binlerle gitsek yine 5 milyarı dolduruyor ki Rabbim o sualsiz cennete gidenlerden eylesin. Bu meselede böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ahirette Müslümanların görüntüsü siyah öküzün üstünde beyaz tüy gibi olacak. Şu andaki dünyaya baktığımızdan görülüyor. Röportajlar yapılıyor. Gençlerimiz bu, efendim, adın ne Ahmet diyor. Bir kelime-i şehadet getirir misin? Eşhedü diyor. Neydi devamı diyor ya. Eşhedü diyor. Neyi var mı neydi diyor falan. Ya bunlar acayip bir şey. Kelime-i şehadet getiremiyor. Münker nekir melekleri sorgu sualde sordukları zaman daha dünyada getiremiyor adam. Kabirde ne cevap verecek? Bu işin şakası var mı ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ya bu gençlerimize, bu ümmete sahip çıkalım. Bu mesele basit değil. Dünya geçiyor, ahiret sonsuz ve ebedi.